Son bir el daha talim yapalım, ondan sonra sokaklara çıkıp biraz adam aramaya çıkacağım ya. Sabahtan beri talim yap sıkıldım. Tamam o zaman hazırsan başlayalım bakalım. 3, 2, 1 ve başla. Hadi bakalım ne olacak. Aman. Oh bir dakika, tamam güzel. Güzel. Tamamdır be, işte bu, evet. Tamam neyse <laughs> ben gidiyorum, sen de birazcık yere yıkıldın ama yapacak bir şey yok. Gideyim sokaklara birazcık adam arayayım ya. Günlerden beri öyle talimciyle kapışıp duruyoruz. Artık sıkıldım cidden. Bir dakika. O ne abi? Portal var. Oha. Kalenin içinde, Kızıl Kalenin içinde tekrar direkt portal var ve inanmıyorum. Oha Scooby-Doo. Abi inanmıyorum, yok artık ya. Bir dakika konuşalım bakalım ben. Selam, ben Scooby. Selam, merhaba. Vallahi yok artık, inanmıyorum. Senin geldiğine inanmıyorum. Neyse. Arkadaşlarımla ben bir hayaletin peşindeyiz. Fakat bir türlü onu bulamıyoruz. Vallahi hallederiz ya, hallederiz yani, yardım edebilirim istersen. Biraz yardım çok iyi olur. Tamamdır, yardım edeceğim. Hepimiz seni bekliyoruz. Tamam. Geliyorum Scooby Doo, merak etme. İnanmıyorum ya, Scooby Doo portalı. Neyse tamam, hadi gidelim bakalım. 3, 2, 1 ve go. Ah geldim, bir dakika. Nereye geldim? Allah Allah, burası her taraf ağaç, orman gibi bir yere geldim. Neresi, neredeler ya? Nerede abi? Abi bir dakika, burada değişik bir yer var. Gizli bir yer gibi bir şey var. Neyse inelim bakalım buraya. Oo, yer altında bir yer. Bir dakika iniyorum, tamam. İnşallah kötü bir şey yoktur. Oha inanmıyorum. Ekip burada abi. Scooby-Doo'nun ekibi burada. Abi Defne, Velma, Fred Reis, Shaggy ve Scooby-Doo. Abi inanmıyorum ya. Bir dakika bir dakika. Hepsiyle konuşalım bakalım. Velma ne yapıyormuş? Hayaleti bulduktan sonra nasıl yakalarız onu bulmaya çalışıyorum. Tamam birazcık atarlı yani Velma yine araştırma yapıyor. Tamam ona şey yapmayalım yani. Bir dakika Shaggy ile konuşalım ya. Shaggy ne yapıyorsun bakalım? Merhaba ben Shaggy. Merhaba Shaggy. Scooby-Doo'nun en yakın arkadaşıyım. Aynen biliyorum ya. Bayağı bir filminizi az izlemedik yani. Şu an yemek yemem lazım. Diğerleriyle konuşabilirsin. Bye. Tamamdır o zaman. Sen hep yemek yiyorsun zaten ya. Baksanıza burada bayağı bir elma falan var. Scooby-Doo ne yapıyormuş? İyi ki geldin bize, biz de yemek yemeye ne dersin? Sonra hayal tekrar. Tamam ben de birazcık elma alayım bakalım şuradan, yiyelim abi elmayı. Tamam güzelmiş. Elma güzelmiş de hani çok da karnım aç değil. Gideyim bakalım bir Defne ile konuşayım abi. Güzel kızla konuşalım bakalım ben. Selam canım, ben Defne. Merhaba, ben de İsmet. Sen İsmet olmalısın. Senden çok bahsediyorlar. Yani evet bayağı bir hani popüler olmuşuz bu portallardan dolayı, öyle herkese yardımdan yardıma koşuyoruz yani. Neyse. Hayaleti yakalamamıza yardım edersen çok sevinirim. Aynen hayaleti yakalamamıza yardım etmeye geldim zaten, Scooby-Doo dedim. Yardımımıza ihtiyacınız varmış ve ben de geldim yani, yardıma ihtiyacı olan her zaman yardım ederim. Fred ile konuş, sana ne yapacağını söyler. Tamamdır, Fred Reis'le konuşalım yani, takımın lideri. Fred Reis kaslı maslı orada yakışıklı duruyor. Hadi bakalım ne diyecek. Merhaba dostum, ben Fred. Merhaba, ben de İsmet. Geldiğin için teşekkürler. Önemli değil yani, ne demek. Sen iste yani, siz isteyin, her zaman gelirim. Şu anlık burada hayaleti nasıl yakalarız onu araştırıyoruz. Ev hemen ileride. Aslında gidip bir kontrol edersen çok iyi olur. Tamam ben gideyim kontrol edeyim, tek başıma mı gideceğim? Shaggy ile Scooby de burada her zaman gibi yemek falan yiyor. Takılıyorlar ya. Abi Shaggy'ye bakın ya, iki arkadaş. Fred de burada Velma araştırıyor. Tamam bu da oturuyor. Defne de burada oturuyor. Tamam ben tek başıma gideceğim o zaman. Neyse gidelim bakalım. İnşallah bir şey olmaz ve yağmur başlamış. Yağmurun başlaması da tabii kötü. Neyse.
Nerede ev acaba? Ev nerede? Evi bulmamız lazım. Hayaletli ev gibi bir şey sanırsam. Aa, orada, tamam. Tamam, gidelim bakalım bir, inşallah çok kötü bir şeyle karşılaşmam herhalde ya. Daha sabah zaten, pek fazla hayaletle falan karşılaşmayız. Fred bizi gönderdi tek başımıza. Onlar da orada araştıra koysunlar. İnşallah işe yarar bir şeyler bulurum ya. Bakalım ne olacak. Evde bayağı bir korkutucu gözüküyor abi. Baksanıza ya. Ne bir camı falan var, ne bir şeysi var. Oha, burada lav var, bir dakika. Bir dakika, bu ev bayağı bir korkutucu, korkutucu gözüküyor dışarıdan. Yani korktum ben ciddi ciddi. Şu an bu ev beni birazcık korkuttu yani, hayaletli ev. İnşallah içinde direkt hayalet falan yoktur. Direkt saldırmaz diyor. Abi yok artık, bir dakika, kanlar falan var. Her tarafta kan var. Böyle örümcek ağları falan var. Bu ev bildiğin çok eski bir ev ya. Neyse, gidelim bakalım be. Abi bak, burada bal kabağı falan var. Korkutuyor beni. Abi inşallah bir şey çıkmaz. İnşallah bir şey çıkmaz. <gasps> Ah tamam. Tamam. Tamam, kapı açık kalsın. Abi bayağı bir karanlık, evet. Bayağı bir karanlık bir yerdeyim şu an ben. Burası ne var? Burada bir sandık var, içi boş. Bu nereye gidiyor? Aşağı mı gidiyor? Abi hayatta aşağı inmem. İneyim mi? Abi iniyorum, bakın lütfen. Hayalet falan olmasın. Neyse bir şey. Ah, ah, iskelet var. Abi. Hayalet değil değil mi? Evet. Abi ölü iskeletler var burada. Oha, ne olmuş lan burada? Lan ışık ışık aç. Ha tamam. Oha, ne olmuş lan burada abi böyle? Bir dakika, burası ne? Burada bir şey yok. Abi neyse, buradan hemen gideyim ben. Buradan hemen gideyim, yoksa vallahi ben de ölürüm ha. Yukarı katlara bakalım bir de. İnşallah hayaletle ilgili bir şey bulurum yani. Hani bir şeyler bulmam lazım. Yoksa bak bak, kötü sesler falan geliyor yukarı çıktıkça. Yukarıda bence çok kötü. Ah ah ah, o ne lan? O ne lan? Ah, bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. O ne? O ne? Abi. Abi bir dakika. Abi görünmez bir şey saldırdı bana. Hayalet gibi bir şey saldırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağım lan? Abi gördüm hayaleti, direkt saldırdı bana, ne yapacağım? Bir şeyler bulamadım daha, bir dakika, gidip tekrar bakacağım. Tamam, gidip tekrar bakacağım. Abi Allah belanı vermesin senin ya. Bir dakika, bir dakika. Tam gözükmüyor. Ha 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 ha. Bir dakika, kaçıyorum. Kaçıyorum, lanet olsun, geliyor, peşimden geliyor. Kaç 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 kaç. Tek başıma bir şey yapamam ben buna. Tek başıma bir şey yapamam veya oradan giremem. Başka bir yerden girmem lazım. O üst katta kesin bir şey var yani. Hayalet orayı koruduğuna göre o üst katta bir şey var. Başka bir yerden girmenin yolunu bulmam lazım. Acaba nereden girebilirim? Ah tamamdır tamamdır. Sığınaktan birazcık merdiven aldım. Bu merdivenleri kullanarak yukarıya çıkabilirim ama hayalete gözükmemem lazım. Ön kapıyı şerefsiz direkt orada tutuyor, tamam. Şimdi buradan sessiz bir şekilde gitmem lazım. Evet, güzel. Güzel abi, merdiveni kullanalım bakalım. Burada tarla falan var oğlum, ne iş var tarlanın falan, bir dakika, tamam. Tamam abi, dikkat edelim. Aman dikkat edelim. İnşallah buradan düşmem var. Düşersem bacağım falan her yerim kırılır. İşim biter. Bir dakika, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hem tehlikeli hem korkutucu bir yandan. Tamamdır tamam, güzel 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 geldik. Güzel geldik abi. Oha, bir dakika, buraya nasıl açacağım? Buraya nasıl açacağım? Burada değişik bir engel daha var. Değişik bir engel daha var. Buraya nasıl açacağım hiç bilmiyorum. Şuraya koyalım şöyle. Tamamdır, çok güzel.
Abi bir dakika, şunu kıracağım. Şunu kırmam lazım. Başka çarem yok. Hadi hadi inşallah kırabilirim. Birazcık eski olduğu için kolay kırılıyor ama yine de tabi çıplak elle çok zor. Hadi hadi hadi, çok az kaldı. Lütfen kırıl lütfen. Elim çok acıyor. Tamam kırılacak. Hadi hadi hadi, tamam kırıldı sayılır. Ve tamam hallettim. Oh tamam, ev eski olduğundan kırılıyor tabi. Bir dakika. Abi burada da bir şey var. Ciddi misin sen? Burada da bir şey var ya. Bunu nasıl kıracağım? Şöyle bunu da elimle kıracağım artık. Bir dakika, taşı vurayım şöyle. Hadi kırıl kırıl kırıl. Oh tamam kırıldı. Tamam abi güzel. Taş daha kolay kırıldı bu elimle yumruk ata ata. Tamam bir dakika şimdi. Hayalet burada bir yerde olmalı. Camdan bakayım. Abi bu ne? Havada duran bir mezarlık var lan. Bir dakika. Bir dakika içeri gireceğim. Bu ne abi? Mezarlığa bakın. Ah lan hayalet. Hayır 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 abi. Olamaz. Olamaz. Bir dakika. Abi tamamdır buldum. Hayaletin mezarlığı burada. Kendi mezarlığını koruyor. Eğer bu mezarlığı yakabilirsek tamam kurtarırız. Hayalet de orada bakın birazcık gözüküyor. Neyse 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 tamam. Şöyle bir. Ah tamam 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 vurabiliyorum. Abi atladım valla. Ah tamamdır, koşayım şimdi tamam. Koş abi koş koş koş. Fred'e falan haber vereyim tamam. Hep beraber bunu başarabiliriz. Eğer mezarını yakarsak, kemiklerini yakarsak hayalet de yok olur. Güzel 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 tamamdır. Plan çok hazır. Planı bulduk. Hayaleti nasıl yok edeceğimi buldum. Abi çok tehlikeliydi ya. Az kalsın yani öleceğim sandım ama tamamdır hallettim. Şimdi sığınak neredeydi? Sığınak da bayağı gizli bir yerdeydi ama portalı oradaydı. Portalı bulursam aynen portal orada tamam. Her tarafımda ıslandı ya neyse. Her şeyi gidip anlatmam lazım. Tamamdır çocuklar. Nasıl hayatı yeneceğimizi buldum. Hayaletin mezarı var ve onu koruyor. Eğer halledebilirsek, mezarını yakabilirsek tamamdır. Hayalet ölecek diye düşünüyorum. İnşallah bunu başarabiliriz. Tamam. Velma sen burada kal. Eğer bir şeyler ters giderse yardım çağırırsın. Ve hep beraber gideceğiz. Şimdi sandıktan hemen eşyaları alayım. Nerede? Tamam burada. Güzel şeyler var. Bunları alacağım ki hayaleti yenebilelim. Çünkü hayaletle büyük ihtimalle savaşmamız gerekecek. Bayağı güçlü. Tamamdır. Bakalım nasıl oldum. O bayağı bir şu an güzel oldu. Tamam. Hadi Fred, Shaggy, Scooby-Doo. Hadi gidelim. Defne sen de gel. Oh tamam inşallah bunu başaracağız ve gece oldu. İnanmıyorum. Gece oldu. Hayalet çok daha güçlenecek. Hayalet çok daha güçlenecek. Tamamdır. Şimdi neredeydi? Ev neredeydi? Hemen onu bulmamız lazım. Bakalım be. Aynen ev orada. Tamam. Evet geliyorsunuz siz de, çok güzel. Hadi Allah'ım inşallah başarabiliriz bunu. İnşallah başarabiliriz. Bunu yapmamız lazım. Başka çaremiz yok. Tamamdır geldik. Tamam sessiz olun. Diğerleri Fred ve Shaggy arkadan dolaşacak. Biz de üçümüz halletmeye çalışacağız. Hadi gelin Scooby-Doo, hadi gelin. Abi birazcık yardıma ihtiyacım olacak. İnşallah başarabiliriz bunu. Ve gece oldu. Hayat büyük ihtimalle çok daha güçlü olacak. Bakalım be. Ah lan lan bunlar da ne? Bir dakika. Abi olamaz, yardıma ihtiyacım var. Scooby-Doo yardım edin. Abi olamaz olamaz olamaz. Çok güçler çok güçler. Bir dakika. Yardıma ihtiyacım var. Abi. Hayır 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 hayır. Çok fazlalar, bir dakika. Tamam tamam bir dakika. Şunu kullanabilir miyim? Bunu kullanabilir miyim? Abi yok, kullanılmıyor. Kullanamadım. Ah bir dakika tamam. Defne dikkat et dikkat et arkanda. Tamam. Tamam güzel güzel hadi gidelim. Ah tamam. Oh hayatımı kurtardın sağ ol. Sağ ol tamam güzel güzel yardıralım hemen.
Scooby-Doo sen niye gelmiyorsun? Sen burada sıkıştın galiba, bir dakika, tamam. Ah tamam. Oh oh tamam, çok sağ ol. Çok sağ ol. Vallahi hayatımı kurtardınız. Tamam, çok sağ olun. Hadi gidelim. Gidelim. Orada bir an sıkıştım falan sandım, korktum. Tamam güzel, gelin bakalım be. İnşallah başka var mı? Başka var, bir dakika. Tamamdır. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hep beraber yenebiliriz. Evet. Tamam. Canavar galiba yukarıda. Hayalet yukarıda. O yüzden dikkatli olun. Dikkatli olun. Evet buradasın. Nerede? Abi orada geliyor bir şey. Ah, oh, bir dakika, dikkat et, dikkat et. Tamam. Hadi saldırın, hep beraber saldırın. Onu bayıltabiliriz. Bayıltabiliriz, hadi. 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 Hadi artık, lanet olsun. Ölmüyor. Nereye gitti? Ah. Bayıldı, tamamdır. Bayıldı, bir dakika. Tamam, çekilin, cesedi yakacağım. Cesedi yakacağım. Çekilin çekilin. Olamaz, kendim de yandım biraz. Cesedi yakacağım, tamam. Tamam, mezarı yakacağım. Scooby-Doo dikkat et, hayır. Olamaz, sen de yanıyorsun, bir dakika, tamam. Tamam, çabuk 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 dışarı çıkın. Her tarafı yaktım, çabuk dışarı çıkın. Koş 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 koş. Olamaz, Scooby-Doo yanıyor. Onu da yanlışlıkla yaktım ama hemen suya sokacağım onu, tamam. Gelin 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 gelin. Abi abi neredesin sen? Tamam. Oh tamam, iyisin oğlum. Tamam hadi gidelim artık. Abi bakalım, bekleyelim. İnşallah hayalet gider. İnşallah hayalet gider. Abi çok zordu ya. Çok zordu. Tamamdır. Büyük ihtimalle başardık ya. Hayaleti öldürdük. Evet. Mezarını yakmaya başardık. Hayalet de orada büyük ihtimalle yok olmuştur. Evet, bitti ya, tamamdır. Birazcık zor oldu ama başardık yani, yardımlarınız için çok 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 teşekkür ediyorum size. Orada bir sürü hayalet ordusu falan vardı. Onlara hep birlikte yendik. Neyse o zaman gelin sığınağa dönelim yani. Yağmur da yağıyor zaten, ben de bayağı bir yoruldum. Birazcık uyuyalım yani, sabah ben de tekrar eve dönerim. Harbiden Scooby-Doo artık karnım acıktı, yemek yiyebiliriz beraber. Tamam gidelim bakalım. Evet, hayalet sorunu çözüldü. Bir gün dinlendim ve artık eve dönme vakti geldi. Ulan efsane dünya diye Scooby-Doo ekip arkadaşları falan, onlarla tanışmak bayağı bir güzeldi. Şimdi artık eve dönebilirim yani. Hayalet de bayağı bir korkutucuydu. Öyle bir korktum ki ilk tek başıma gittiğimde, ama hep beraber tüm ekip işi başardık bunu. Neyse artık evime gideyim. 3, 2, 1 ve geliyorum. Evim evim güzel evim. Ah geldim. Oh tamamdır. Tamamdır, güzel güzel güzel. Valla Scooby-Doo'ya da yardım ettik. Oranın dünyasına da gittik. Tamam, şimdi artık sokağa gitmem lazım ve birazcık asıl ileriki savaş için adam toplamam lazım. Bir ordu oluşturmam lazım kendime. Ve o adamı yememiz lazım. Benimle uğraşıp duruyor. Ayşegül'ü de buraya getirsem iyi olacak ya. O hala kulübede kalıyor. Çok güvenli değil. Neyse bakalım, inşallah kralın şehrinde kendime güzel bir ordu oluşturabilirim. Çok büyük bir şehir. Bir sürü savaşçılar falan var. İnelim bakalım aşağıya. İnşallah birilerini bulabilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bayağı bence güzel oldu. Benim açıkçası çok hoşuma gitti arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede yeni videolardan haberdar olmuş olursunuz ve beni de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Daha fazlası için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. RGS hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.